Herkese merhabalar. Peugeot Gülan Otomotiv'den satış danışmanı Zeynep ben. Hayranlık uyandıran karakteri tartışmasız üst düzey tasarımıyla yeni Peugeot üç yüz sekiz karşınızda. Yeni Peugeot üç yüz sekiz markanın zaman tanımayan kimliğiyle geçmişi ve ultra yeni Peugeot logosunu taşıyan ilk modelimizdir. Yeni ön far imzası tartışmasız bir şekilde modern ve teknolojik bir tasarımı ortaya koyuyor. İnceliği güçle bir araya getiren farlar Peugeot kimliğini yansıtıyor. Modern ve teknolojik aslan pençesi tasarımıyla full L E D arka stop lambaları parlak siyah bagaj şeridiyle birleşerek dış tasarımı güçlendirmektedir. Eşsiz bağlantı özellikleriyle sürüşlerinizi on inç dokunmatik multimedya ekranında veya üç D dijital gösterge ön tablomuzda gösterge panelinde takip edebilirsiniz. Yeni Peugeot üç yüz sekiz konforunuzu ve güvenliğinizi arttırmak için çeşitli sürüş ve park destek sistemleri ile donatılmıştır. Yeni yüksek çözünürlüklü yüz seksen derece geri görüş kamerası dört kameraya sahip üç yüz altmış derece park desteği sağlamaktadır. Sizleri de yoğun çekiciliğe sahip Peugeot üç yüz sekiz aracımızı keşfetmek ve test etmek isterseniz Peugeot Gülan bayimize bekliyoruz. Videomuzu bitirmeden önce sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.